Kıymetli gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bir soru, bir net çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Videonun sonunda beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. 4 işçinin bir işi bitirme süreleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Şimdi birinci işçi işin dörtte birini. Sevgili gençler, şöyle diyelim. İşimiz şöyle olsun. Bir parça dörtte bir dediğine göre dörde böleceğim bunu. Birinci işçi işin 1 bölü 4'ünü 6 günde. O zaman tamamını, birinci işçi tamamını 6 kere 4 24 günde yapacaktır. İkinci işçi kalan işçinin, yani şurası yapıldı. Kalan 3 parça var. 3'te 1'ini 6 günde. 3'ünü 6 günde ise, 3'te 1'ini 6 günde ise tamamını, bu da 24 olacak. Şu da gitti. Üçüncü işçi kalan işin yarısını, yani şu bir parçayı yapacak 12 günde. Bir parça 12 günde ise 4 parça 48 günde. Şurası 48. Şu da gitmiş oldu. Dördüncü işçi kalan işi 12 günde. Yani dördüncü işçi şurayı 12 günde yapıyormuş. Şurayı 12. Tamamını ne yapacak dördüncü işçi de? 48 günde yapacaktır. Bu tespitlerimizi yaptıktan sonra buna göre 4 işçi aynı işin tamamını beraber kaç günde bitirebilirler diyor. Sevgili gençler, 1 bölü 24 artı 1 bölü 24 artı 1 bölü 48 artı 1 bölü 48 eşittir 1 bölü x eşitliğini yazabiliriz buradan. Şimdi sevgili gençler, bunu toplayacak olursak bu 48'de birleştirelim. Bunları 2 ile çarpalım. Daha kolay olur. 2, 4, 5, 6. Yani şurası şöyle sevgili gençler, 6 bölü 48 oldu. Eşittir 1 bölü x. Buradan sevgili gençler x eşittir 8 olup doğru cevabımız Ceyhan olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.